Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tart pasta yapımını tüm püf noktalarıyla anlattım. Her zaman olduğu gibi malzeme listesi açıklama kısmında yazılı olacaktır. Lakin önemli püf noktalarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyor ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle pastamızın kremasını hazırlamakla işe başlayalım. Bunun için 1 litre sütü uygun bir tencerenin içerisine alalım. Üzerine 2 dolu yemek kaşığı un, 6 yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Ben mısır nişastası kullandım. Ve 8 dolu yemek kaşığı da toz şeker ilave edelim. Ve malzemelerin tamamını bir araya getirdik. Şimdi çırpıcıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Daha sonra ise ocağı açıp orta ateşte sürekli karıştırarak kremamızı kıvam alıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Göz göz olup kaynamaya başladığında bu şekilde 2-3 dakika kadar daha pişirmeye devam edelim ki daha sonrasında kremamızdan unun ve nişastanın çiğ kokusu gelmesin. Yeterince pişirdikten sonra ocağı kapatalım ve birkaç dakika kadar bu şekilde dinlendirelim. Daha sonra ise uygun bir çırpma kabının içerisine alalım. Kremamız soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için kendisine temas edecek şekilde üzerini bir poşet veya streçle güzelce kapatalım. Ve tamamen soğuyana kadar kremamızı bu şekilde bekletelim. Tamamen soğuduktan sonra üzerini açıp bir iki dakika kadar mikserle çırpalım. Şimdi bir taraftan çırpmaya devam ederken diğer taraftan 400 mililitre ekşi kremayı içerisine azar azar ilave edelim. Bu arada krema alırken özellikle dikkat edin. Üzerine çırpılabilir yazılması lazım. Yani yemekler için olmamalı, tatlılar için olmalı. Ekşi kremaları içerisine ilave ettikten sonra en az 5 dakika kadar daha mikserle çırpmaya devam edelim. Sonuç olarak kremamızın kıvamı şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Bu kıvam bizler için yeterli değil. Yani kremamızı daha iyi kullanabilmemiz için mutlaka en az 5-6 saat kadar dinlendirmemiz lazım. Ben her zaman olduğu gibi bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi gün kullanmayı tercih ediyorum. Sizlere de o şekilde tavsiye ediyorum. Şimdi kremamız buzdolabında dinlendi. Ertesi gün artık tart hamurumuzu hazırlayabiliriz. Bunun için 250 gram kadar tuzsuz tereyağını bir yoğurma kabının içerisine alalım. Tereyağımız mutlaka oda sıcaklığında beklemiş olmalı. Ve yağın üzerine 250 gram pudra şekeri ve de 2 su bardağı un ilave edelim. Unu ekledikten sonra hamuru elimizle ovmaç haline getirelim. Yani avuç içlerimizde yağ ile bütünleşmesini sağlayalım. İlk başta yağ ve un birbirine karışmayacak gibi gelebilir ama birazcık yaptıktan sonra şu anda ekranda gördüğünüz kıvamı elde edeceksiniz. O zaman yağ fazla geldiyse, yani hamurunuz biraz cıvık gibi olursa üzerine yarım su bardağı kadar daha un ilave edip tekrardan ovmaya devam edin. Sonuç olarak hamurumuz şöyle bir kıvam aldı. Yani yabancıların dediği gibi dövme hamur elde ettik. Şimdi üzerine bir adet yumurta kıralım. Daha sonra ise bir paket kabartma tozu ilave edip hamuru yoğurmaya başlayalım. Yoğurdukça hamurunuzun kıvamı yine size çok fazla yumuşak gelirse çok azar azar un ilave ederek tekrardan yoğurmaya devam edin. Ta ki hamurunuz yapışmayan yumuşak bir kıvam alana kadar. Ve hamurumuz artık hazır oldu. Kıvamı tam da şu anda ekranda gördüğünüz gibi olmalı. Şimdi bir yağlı fırın kağıdı alıp tezgahın üzerine serelim. Daha sonra üzerine birazcık un serpiştirip hamurun yarısını beze haline getirdikten sonra fırın kağıdının üzerine koyup üzerinden birazcık genişletelim. Hamuru açarken yapışmaması için tekrardan üzerine birazcık daha un serpiştirip bir fırın kağıdı ile daha kaplayalım. Daha sonra ise merdane yardımı ile olabildiğince geniş bir şekilde açalım. Harfinize ve rakamınıza göre açmanızı tavsiye ederim. Daha küçük rakam keserseniz daha küçük şekilde yapabilirsiniz. Ben büyük bir M harfi keseceğim için oldukça geniş açtım. Hamuru yeteri boyuta getirdikten sonra önceden kesip hazırlamış olduğum M harfinde kalıbı üzerine koyup kontrol ettim. Daha sonra ise hamurun üzerini tekrardan bir kez daha güzelce düzleştirdim ve üzerindeki yağlı fırın kağıdını alıp kalıbı tekrardan koyarak hamuru bıçak yardımı ile kestim. Hamuru kalıba göre kestikten sonra kestiğimiz kısımları yavaşça çıkartalım.
Ve kalıbı hamurun üzerinden aldıktan sonra pişerken kabarmasını önlemek adına üzerine çatalla delikler açalım. Çok fazla üzerinden bastırıp hamurun şeklini bozmayalım. Ve hazır olan hamurun şeklini bozmadan yavaşça fırın tepsisinin içerisine alalım. Daha sonra ise önceden ısıtılmış 170 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Ortalama pişme süresi 10-15 dakikadır. Ben yapmış olduğum hamurdan toplamda 2 adet M harfi elde ettim. Geriye kalan hamuru ise kurabiye kesici ile kesip o şekilde pişirdim. Hamurlarımız piştikten sonra kremamızı bir kez mikserle çırpalım. Daha sonra ise krema torbasının içerisine alalım. Ve kremamızı krema torbasına doldurduktan sonra geçelim pastamızı süslemeye. Bundan sonrası tamamen sizin hayalinize, zevkinize ve de el becerinize kalmış. Her tarafını kremayla doldurduktan sonra ikinci kat kurabiyeyi üzerine yavaşça koyup tekrardan üzerini kremayla süslemeye devam edelim. Bu arada bu pasta genellikle 2 katlı olarak hazırlanır. Lakin ben 3 katlı olmasını istediğim için tekrardan hamur hazırlayıp bir M harfi daha kesmiştim. Dilerseniz sizler de 3 veya 4 katlı olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kremanız yeterli gelecektir. Katlarını koyup aralarını kremayla doldurduktan sonra pastanızın üzerini tamamen kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Ben bu pastayı oğlumun 4 yaş doğum günü için hazırladım. Kendisi de yeşil rengi çok sevdiği için yeşil kullanmayı tercih ettim. Burada kullanmış olduğum drajelerin ve çikolataların üzerini yenilebilir altın tozu ile kapladım. Dilerseniz sizler de pastacılardan elde ederek bu şekilde yapabilirsiniz.
Bu arada oğlumun 3 yaş doğum günü pastasını da geçen sene sizlerle paylaşmıştım. O tarifi de izlemek isterseniz ekranın sağ üst köşesindeki karta veya açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak ister sosyal medya hesaplarınızda isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Pastanız hazır olduktan sonra 2-3 saat kadar dinlendirip o şekilde servis edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi de ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.